Osmanlı'daki babadan oğula geçen saltanatın yıkılıp halkın kendi kararlarını kendisinin alması demektir. Bu büyük bayramın kıymetini bilinmesi dileğiyle 92. yıl dönümü hepimize kutlu olsun.
Evet. Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün sesini duyar gibi olurum. Bir memleket yaratan sesini okulda, fabrikada, tarlada, kışlada, Mehmetçiliğin dudağında. Çırpınan bayrakta onun sesi bir bulut gibi dolaşır üstümüzde gölgesi.
Cumhuriyet adlı şiiri okumak üzere 2A sınıf öğrencilerinden Mustafa Can'ı buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet Marşı, Cumhuriyet, Cumhuriyet.
Sesli. Baştan
Cumhuriyet Marşı, Cumhuriyet, Cumhuriyet. En güzel şey hürriyet. Nice zahmet, nice emek. Verdi sana bu millet. Dalgalansın her tarafta şan düzgün bayrağı. Korumak ve yüceltmek. Azmimiz bu toprağı. Hiç sensiz olmaz ey güzel Cumhuriyet. Milletim öyle demiştir. Ya ölüm ya hürriyet. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün erdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım. Bayrağı semaları donatmış. Bugün bayram var diye şafak erkenden atmış. Yüksek tanklar süslenmiş, caddeleri yolları. Bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı. Akın akın insanlar meydanlara koşuyor. Bugün bayram var diye bütün millet coşuyor. Bu güzel cumhuriyet devletimin temeli. El üstünde yaşatmak hepimizin emeli.
Türk milletinin yaratılışına ve alışkanlıklarına en uygun düşen yönetim Cumhuriyet yönetimidir. Mustafa Kemal Atatürk.
Okulumuz 7A sınıfı öğrencilerinden Ömer Şentürk'ü Cumhuriyet adlı şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet, gönül verdik sana erdik. Ey hürriyet Cumhuriyet. Herkes sever seni evet. Ey hürriyet Cumhuriyet. Canımızsın, canımızsın. Ey hürriyet Cumhuriyet.
Yaptığımız üç şey var. Bayrak, vatan,
Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler, ey kahraman Atatürk, sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet, Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. Ateş içinde doğduk, uyku bize yaramaz, ölüm bile arasa bizi evde bulamaz. Tarlada, fabrikada, kışlada, okuldayız. Hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız.
Bugün hürriyet için Kore'yi vatan bildik. Edirne, Çanakkale, İzmir, Ardahan bildik. İnandığımız yolda çiğneriz dağı düzü, hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı, dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı. O bir avuç kahraman biliyor tarihini, onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini.
Seve seve bırakıp köydeki ocağını, göz kırpmadan veriyor kolunu bacağını. O böyle hoş oldukça hürriyetle imanla, Türk ordu yükselecek her gün şeref ve şanla. İmanlar göğüslere karşı dağlar durmaz. Coşarsak selimize dünyalar bent bulmaz. Türk'üz, düşman üstüne işte böyle akarız. 20 milyon ateşiz, 20 dünya yakarız.
Ey ölümsüz Atatürk, şerefsin milletin, bekçisiyiz tek kalsak inan Cumhuriyet'in. Ey yükselen yeni nesil! Biz Cumhuriyetiz, atamın emanetçisiyiz biz. Analarıyız, babalarıyız, çocuklarıyız biz. Toprağımın uğruna düşen kanın mirasçısıyız biz. Biz Cumhuriyetiz!
Uğruna atalarımın yürüdüğü istiklal yolunda, dünyanın Türk'ün kahramanlığıyla tanıdığı biz. Vatan, bayrak sevgisiyle mutlu yarınlarımızda Cumhuriyet'in nöbetçisiyiz biz. Biz Cumhuriyetiz.
Bitti sayılır anneciğim. Yalnız öğretmenim bana bir ödev verdi. Cumhuriyet ve devrimleri sınıfa ben anlatacağım.
Hazırlıkların tamam mı?
Tamam ama öğretmen gibi canlı, güzel anlatabilmek için çok çalışmalıyım. Üstelik 10 dakika içinde konuşmamı tamamlamam gerek.
O zaman en önemli, en anlamlı konuyu ele al.
Seçemiyorum. Karar vermek zor. Üstelik en çok korktuğum da çocukların bana soru sorması.
Korkma, önce düşün, sonra önem sırasına göre seçimini yaparsın.
Peki anne, sağ ol.
İyi günler Özgür.
İyi günler.
Aklımdan geçeni biliyorum. Kim bu ihtiyar? Benim odamda ne işi var? Diyorsun değil mi? Seni kuşkuda bırakmamak için hemen kendimi tanıtayım. Ben tarih.
Tarih mi?
Evet, şu yer yuvarlağını görüyor musun? Şu yeryüzünde yaşayan tüm ulusların geçmişi bende yazar. Şu kitapta onların bütün öyküleri yazılıdır.
Aslına bakarsan ben çok yaşlıyım. İlk insanlar kadar yaşlıyım. Bak diyelim ki 50 bin yıl öncesi. O zamanları çok iyi anımsayamıyorum. Yazı yoktu çünkü tarih yazının bulunmasıyla başlar. Sana yardım edebilirim, ister misin?
Evet.
Cumhuriyet ve devrimler. Cumhuriyetin ilanı ve birbirini izleyen devrimler Türk ulusunun çok önemli bölümünü kaplar. İşte burada Cumhuriyet ve devrimler yer alıyor. Görüyorum ki iyi hazırlanmışsın. İstersen tarihte biraz gerilere yolculuk yapalım. Varsayalım ki anne ve sen bundan 50 yıl önce böyle sonbahar günü evde beraberdiniz. Görmek ister misin?
Evet.
Hadi. Bu gömlek senin, bunu işlemen gerek. Ben çarşıya gidiyorum.
Anne niye böyle giyindin?
Ya nasıl giyinecektim kızım? Her zamanki gibi giyindim işte.
Anne tıpkı kafes arkasındaki eski kadınlar gibi giymişsin. Böyle mi sokağa çıkacaksın?
Kızım sen beni bilmez misin? Hep çarşıya giderken çarşaf giyinirim zaten. Yakında sen de çarşafa gireceksin.
Hayır anne.
Çaresi yok kızım, kural böyle.
Anne hangi yıldayız?
Hele şu peçe yok mu peçe? Dünyamı karartıyor.
Anne hangi yıldayız?
Ne bileyim kızım, baban geçenlerde 1300 yılındayız demişti.
Anne o senin dediğin hicri takvim. Takvime baksana.
Saçma sapan konuşma kızım. Takvime baksam ne anlarım ki? Okuma yazmam biliyorum. Ben şimdi hoca efendiye gidiyorum. Muska yazdıracağım başımın ağrısı için. Sonra da çarşıya.
Anne insanın bir yeri ağrıyınca doktora gider. Üfleyip püflemeyle hastalık iyileşmez.
Saçma sapan konuşma. Hemen gergefinin başına.
Gel gel falan istemiyorum. Dersim var.
Bundan okul bitti artık. Bundan sonra okula gitmeyeceksin.
Anne olmaz. Benim okumam lazım. Okuyup doktor olacağım.
Doktor mu? Bir kızın doktor olduğu nerede görülmüş? Bundan sonra evde oturacaksın.
Hayır.
Diyorum. Kalkın. Açın elif bağlarınızı. Okuyun. T, B, T, C. Sen geç bakalım kara tahtaya. Yesir aleyhü. Yazsana.
Öğretmen.
Sus hoca efendi diyeceksin. Yaz, ne biliyorsan onu yaz. Bu ne biçim yazı, bu ne biçim söz? Sen Türk değil misin? Bu harfler ne biçim harfler? Harfleri benimle eğlenmek için mi uydurdun? Yıkın şunu falakaya.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bırakın. Tamam, minderi kalsın. Elif bağlarınızı alın.
Umut, ne işin var senin burada?
Ben ne bileyim.
Senin ne işin varsa benim de o işim var.
Evet. Geç içeri.
Başınıza bir şey gelmedi çocuklar. Tarih içinde bir yolculuk yaptınız o kadar. Size ödevlerinizde yardım edebilmek için.
Ah, rahat bir soluk aldık. Cumhuriyet ve devirlerin önemini şimdi daha iyi anlıyoruz.
Özgürlüğü devrimi, dostluğu, kardeşliği, bilimsel kafaları, en güzel yarınları yaratan Cumhuriyet.
Geçiyoruz. Geç, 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 geç. 1, 2, 3.
Yaşasın Cumhuriyet!
Başımızda bir bela musallat oldu. Ondan dolayı resmi makamların da bize önerdiği işte programları belirli, yani özellikle müzikal anlamda işlerini biraz sınırlı tutun demişlerdi. Biz de onu istinaden bir program hazırlamak durumunda kaldık. Yağmurun da azizliğine uğradık. Alanımız biraz dar, farkındayız. Ben şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet bizim temel değerimizdir. Her şeyimizi bir noktada Cumhuriyete borçluyuz. Allah'ın izniyle bu vatan bölünmeyecektir. Bu millet azizdir ve Cumhuriyet ebedidir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet fazilettir yer kürede. Çok işi başarıldı kısa sürede. Esir milletler varsa uyandı her yerde. Cumhuriyet yönetimine karar verdi Türkiye'de. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programı burada sona ermiştir. Daha nice 29 Ekimlere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlarım, bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Kutlama Arz ediyorum.
Tören başladı.
Saygı duruşu, İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, günün anlam ve önemini belirten şiirlerin okunması, Atatürk'ün Cumhuriyet'le ilgili sözlerin okunması, kapanış.
Şimdi de sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, devamında İstiklal Marşı'nın okunmasına davet ediyorum.
Dikkat!
Evet, İstiklal Marşı için 1, 2, 3.
Rahat.
Okulun